Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke biraz önce basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Antrenman öncesinde tabii taraftarların da yanına gitti. Orada kısa bir sürede onlara seslendi Kerem. Şu anda antrenmanın da ilk yirmi, yirmi dakikalık bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirecek. Dün yapılan ilk antrenmanda tabii oyuncularla tanışma, kısa bir adaptasyon süreci vardı. Gerçek anlamda ilk antrenmanı bugün gerçekleştireceklerini söyledi e, Fatih Tekke Hoca. Biz şimdi kameranın önünden çekilelim. Hoca birazdan antren- taraftarları zaten ekrana getiriyor kameraman arkadaşım Özgür Özdemir. Oldukça kalabalık bir taraftar grubu var burada. Yandaki sahaya sığmadı taraftarlar. Üstteki tribünler açıldı. Ee, kenarlara taşan çok sayıda taraftar var. Hala gelmekte olan taraftar sayısı oldukça fazla. Gerçekten oldukça yoğun bir ilgi var. İlk antrenmanını altyapıdan Boran Başkan Oğuzhan'ı dahil etmişti. Bugün Abdurrahman da dahil edildi altyapıdan. Bunları tabii ilerleyen süreçte kademeli olarak değerlendirmek istediğini açıkladı teknik direktör Fatih Tekke. Süreç içerisinde sakatlıkları bulunan isimlerle ilgili de Savic'i bugün katılacağını, Savic'in bugün değerlendireceğini, Malheiro'nun bugün katılacağını, Nwakaeme'nin Perşembe günü Trabzon'a döneceğini söyledi. Tabii sakatlığı bulunan bir diğer isim Cihan Çanak. Onun süreci devam ediyor şu an itibariyle. Ameliyat olacak elindeki kırık nedeniyle onun kendisiyle henüz tanışamadıklarını ifade etti ve son maçta oyundan alınan Zubkov'un da dün takımla çalıştığını, şu an itibariyle kendisiyle ilgili bir sorunun olmadığını belirtiyor. Şu an futbolcular yavaş yavaş antrenman sahasına giriş yaptı. Tabii antrenman henüz tam anlamıyla başlamadı. Futbolcular sahaya giriş yapıyor. Taraftarlar tabii onları selamlıyor. Onların da tabii bu kadar taraftarı beklediğini düşünmüyorum. Oldukça fazla sayıda taraftar var çünkü. Onlar da taraftarları selamlayarak şu anda sahaya giriş yapıyorlar. Yine Enis Destan'ın da bu arada hastalığı nedeniyle antrenmana çıkmadığını da söyleyelim. E, Trabzonspor Başakşehir maçıyla birlikte deplasmandaki ilk galibiyetine ulaşmak istiyor. Bu sezon özellikle deplasman maçlarında çok kısır bir e, döngü içerisinde Trabzonspor puan almakta, puan çıkartmakta güçlükler çekiyor. Başakşehir maçıyla birlikte bu sıkıntıyı çözmeye çalışacak. E, Fatih Hoca'nın geldiği ilk andan itibaren üzerinde durduğu konu aslında bir on bir şekillendirme noktası. O on birini e, şekillendirmeye çalışıyor. Hatta ilk anlaşma olduğu gün e, sabaha kadar evde kadro yaptığını, kadro çalıştığını açıklamıştı e, Fatih Hoca. Onunla ilgili de Beklentisi tabii neleri değiştirmeye çalışacağını süreç içerisinde hep birlikte göreceğiz. Radikal bir değişime mi gidecek yoksa mevcut on bir üzerinden bazı hamleler mi yapacak, onu süreç içerisinde görme fırsatımız olacak ama bir formasyon değişikliğine gideceğini zaten kendisi açıkladı. Genel olarak oyun anlayışı dört iki üç birlik saha dizilimiyle agresif ve e, cesur bir oyun anlayışı olarak tanımlıyor kendi oyun anlayışını. E, ama ilk anda tabii Trabzonspor'un biraz daha sonuca ihtiyaç duyduğu için belki kısa süreli böyle bir çözüm arayışına da girebilir ki bunu zaten söylemişti kendisi de. E, sadece bir bölümü değil tamamını düzeltmeye çalışacağım demişti Fatih Tekke Hoca. Şu anda oyuncular yavaş yavaş sahaya giriş yapıyor. Bu arada Muhammed Çam da yine antrenman sahasına giriş yapan isimlerden bir tanesi ki o da dikkat çekici şu nokta şu. Avusturya milli takımından davet aldı ve milli takıma seçildi. Kendisi de bu heyecanını e, sosyal medya hesabından da paylaştı. Gerçekten onun adına da çok önemli bir davranış. Trabzonspor için de özellikle e, yatırım yapılan bir oyuncunun milli takımdan davet alması çok çok değerli bir noktaya ulaşmış durumda. Dünkü antrenmanda dikkat çeken bazı anekdotlar vardı Kerem. Onlardan da kısaca bahsedelim. Özellikle e, paylaşılan görüntülerde Fatih Hoca'nın oyuncularla birebir temasa girmeye çalıştığını, yani daha çok motivasyon, duygusal bağ kurma noktasında ilk adımları attığını en azından paylaşılan görüntülerden e, anladığımız kadarıyla bu şekildeydi. Dün biraz daha eğlenceli, e, motivasyon artırıcı bir çalışma ama bugün itibariyle tam anlamıyla çalışmalara başlayacağını ifade etti Trabzonspor'un. Lundstram'a da taraftarlar şu anda sevgi gösterilerinde bulundu ki o da son haftalarda takımın performansı artan isimlerinden bir tanesi. John Lundstram son maçlarda Trabzonspor belki futbol olarak istenileni sahaya yansıtamasa da İngiliz oyuncu John Lundstram performansıyla öne çıkmayı başarabilen e, nadir isimlerden olmayı başarmıştı. Tabii antrenman için bir yandan e, geri, geri sayım sürüyor. Şu anda hala oyuncular e, antrenman için hazırlık sürecinde ama taraftarların da tesislere gelmeye devam ettiğinde altını çizmek gerekiyor. Şu an gerçekten yandaki antrenman sahasının tamamına yakını dolmuş durumda. E, üst antrenman sahasını perdeleyen çitlerin arkası tamamen dolmuş durumda ama hala yoldan çok sayıda taraftar da tesislere gelmeye devam ediyor.
Batista Mendy de şu an antrenman sahasına giriş yapan isimlerden bir tanesi. Fatih Tekke'nin teknik ekibinden de biraz bahsetmek gerekiyor. E, Trabzonspor'da futbol oynamış önemli isimler de var teknik ekibinde. Orhan Kaynar, e, Orhan Kaynak, Orhan Çıkrıkçı yine e, teknik ekibinde yer alan isimler. E, özellikle Hamit Cihan çok uzun zamandır zaten Fatih Tekke'nin e, teknik ekibinde yer alan bir isim olarak dikkat çekiyor. Salih Tekke yine e, teknik ekipte yer alan bir diğer isim. E, Metin Aktaş ki kendisi zaten özellikle Uğurcan Çakır'ın altyapıdan e, kadroya alınma sürecinde de Trabzonspor'da bulunmuş bir isim. O da yine kaleci antrenörü olarak devam ediyor. Bir önceki e, teknik ekipten de beş isim kadroda kaldı. Onlar da yine e, Fatih Tekke Hoca ile birlikte görevine devam edecek bu süreçte. E, bu isimlerden de yine faydalanmaya çalışacak ki şu anda tüm takımı topladı Fatih Tekke Hoca. Taraftarı selamlamaya geçiyor. Taraftarları şu anda selamladı futbolcular, teknik ekip, teknik kadro. Antrenman sahalarında çok fazla görmeye alışık olmadığımız durumlardan bir tanesi tabii ki. Daha önce örnekleri birçok kez yaşandı Trabzonspor'da ama tabii çok da anlamlı bir görüntü. Özellikle dünkü imza töreninden sonra bu tarz bir gelişmenin yaşanması. Yanılmıyorsam Uğurcan Çakır ortaya geçti. Şu anda taraftarlara üçlü çektirecek.
Oyuncu grubuna destekler Trabzonspor bana göre bu süreci beklediğimizden de daha kolay atlatacak. Şu anda Hicran'ın kim ne derse desin daha sonuçları gelmediği sürece
Evet, Uğurcan Çakır'ın taraftara üçlü çektirmesi ve Fatih Tekke teknik ekibinin de taraftarı selamlamasından sonra antrenman şimdi başlayacak. Milli maç arası öncesi galibiyet elde etmek istiyor Trabzonspor. Galibiyetle milli araya girmek istiyor. Tabii milli takıma gidecek olan çok sayıda oyuncusu da var ama bu süreyi de iyi değerlendirip en azından kendi oyun anlayışını Trabzon'da kalan oyunculara aktarmaya çalışacak e, Fatih Hoca. Bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Özellikle Başakşehir deplasmanından puanlar çıkartmak, daha doğrusu galibiyete ulaşmak adına oyun anlayışını sahaya yansıtmak Trabzonspor adına çok değerli. Bunu belki bir bölümünü yapabiliriz, bir bölümünü yapamayabiliriz ama en azından bunu yapmak için uğraştığımızı herkes görecek dedi Fatih Hoca. Şu anda da futbolcular sahaya çıktı. Pedro Malheiro sakatlığını atlattı. O takımla birlikte çalışıyor. Son karşılaşmada sakatlığı nedeniyle forma giyememişti. Dün antrenmana katılmamıştı ama bugün itibariyle o da antrenmana çıkan isimler arasında yer alıyor. Takım şu an itibariyle bir Koşuyla ilk antrenman temposunu başlatmış durumda. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir ekranlara yansıtıyor. Yani futbolcuların bulunduğu, şu an koştuğu bölümün yanı sıra hemen kale arkası bölümünde de çok yoğun bir taraftar grubunu görmek mümkün.
Çalışmasıyla birlikte olacak olan işi tabii ki yetkili olur. Tabii ki takımın başında.
Şenol Hoca'nın Şenol Hoca'nın pozisyonuyla ilgili de şu an itibariyle çok net bir şey söylemek mümkün değil Kerem. Özellikle dün basın toplantısında e, konumlarının da çok fazla bir önemi yok. Trabzonspor'a hizmet etmek için her şeyi yapacağım demişti. Şu anda hala e, bir önceki teknik adam Şenol Güneş e, kulüp bünyesinde e, ama görev tanımı ile ilgili olarak henüz net bir gelişme şu an itibariyle belirlenmedi. Biz Trabzonspor antrenmanından gelişmeleri an ve an aktarmaya çalıştık. İlerleyen dakikalarda antrenmanın bize açık olan bölümünde yine gelişme olursa Kerem, onları da aktarmaya devam edeceğiz. Ama şimdilik sözü yeniden size bırakalım.